Arkadaşlar günaydın herkese. Sabah güneşiyle beraber karşınıza çıktım. İki dağın arasından bana göz kırpan bir güneş var burada. Bu videoda size komutanları kıyaslayacağız. Sarı, mavi ve mor komutanlara bakacağız. Şimdi şöyle bir şey var. Birçok arkadaş sarı komutan çıktığı zaman lan Frederick çıktı deyip hemen Frederick'i çağırıp daha özellikle ilk yeteneği birinci seviyedeyken hızlı hızlı kasmaya çalışıyor. Levelini arttırıyor ve bu çok yanlış bir şey. Sakın böyle bir şey yapmayın. İlk komutanın çıkan sarı komutanın ilk yeteneğini beş yapma, yapmadığınız sürece o komutan her türlü zaten çöptür. Bunu tartışmaya gerek bile yok. Onun dışında ilk yeteneğini beş yapsanız bile sarı bir tane komutanın ilk yeteneğini beş yapsanız bile mor komutandan daha mı iyi? Yoksa tüm yetenekleri full olan bir mor komutan sarı komutandan daha mı iyidir? Bunun üzerine bir kıyaslama yapacağız, deneme yapacağız. Bunu ben de bilmiyordum. Denedim, baktım hani hangisi daha iyidir diye. Şimdi arkadaşlar her komutanın kendine özel bazı yetenekleri var biliyorsunuz. Her yerde her komutan kullanılmaz. Mesela örnek olaraktan birinci Osman'ı her ne kadar fullemiş de olsam ben gidip de barbarlara saldırırken ya da barbar kalelerine saldırırken birinci Osman'ı kullanmam doğru değil. İşgal komutanıdır. Kalelere saldırırken iş yapacak bir komutan birinci Osman. E, Minamoto ise daha çok barbar komutanıdır örnek olaraktan. Barbar kalelerine saldırırken ve tarafsız birimlere saldırırken e, Minamoto daha etkilidir. E, sunaklara ve kapılara saldırırken de aynı şekilde Minamoto daha etki gösterecektir. E, Barça diyelim ya da Barça da aynı şekilde başkalarının kalelerine saldırırken daha iyiyken barbar saldırılarında o kadar da etkili bir komutan değil. Yani yetenek olarak baktığınızda Barça'ya gidip de liderlik kasıyorsunuz. Kapı saldırılarında liderlik kasılmış bir Barça'yı tercih etmektense yeteneklere baktığınızda barışı korumada barbarlara hasar, tarafsız birimlere e, hasar veren Minamoto'yu kullanmanız birinci komutan olarak daha etkili olacaktır. Ama bunu zaten sefer açan, e, klandaki en güçlü kişinin yapacağı bir şey bu. E, ya da barbar kalelerine saldırırken Barça'yı kullanmak saçmayken Minamoto'yu kullanmak daha mantıklı gibi bunu uzatabiliriz. Neyse, her komutanın kullanılacağı özel noktalar var ama ben şunu merak ediyorum daha çok. Meydan savaşları yapıyoruz biliyorsunuz. Meydan savaşlarında Minamoto mu daha etkili, Barça mı daha etkili? Ee, ya da mor komutandan her şey fullenmiş bir birinci Osman mı daha etkili olacak? Bunu inceleyeceğiz. Bunu da sefer kısmında size göstermeye çalışacağım. Birinci komutanım e, Yi Song-gi, e, okçu beceri karışımı bir komutan. E, ve komutanların uyumları hakkında tabii ki bu videomuz olacak birazcık da hangi komutan hangi komutanla daha uyumludur tarzında. Tomoe Gozen örnek olaraktan oynayış para yatırmayacaksanız iki tane mor komutanı aynı anda kasmanız zor olacaktır. E, ikinci komutan olarak uzun bir süre Tomoe Gozen'le idare etmeye çalışın. Ee, özellikleri gayet iyi. Jeanne d'Arc'la hatta hemen hemen eşdeğer bir komutan. Özellikle beceri hasar vuran bir komutanı lider olaraktan kullanıyorsanız, yani Çin başlıyorsanız mesela Sun Tzu'nuz var. E, Sun Tzu ile başlamışsınızdır. Ya da daha başka beceri hasar vuran bir Osmanlı başlamışsınızdır. E, ve para yatırmıyorsunuzdur. Ana komutan mor, ikinci komutan mavi, mavi Tomoe Gozen'i seçin. Çünkü zaten beceri hasarını artırıyor ikinci komutan olduğunda ve hasar azaltması vesaire de var. Sürekli Jeanne d'Arc'a çok yakın bir komutan aslına bakarsanız Tomoe Gozen. Jeanne d'Arc'ın tüm skill'leri tabii fullendikten sonra uzmanlığı da açıldığından kaynaklı Jeanne d'Arc Tomoe'den fullendiği zaman daha etkili bir komutan olacaktır her türlü. Mavi komutanlara birazcık buff lazım. Tomoe Gozen örnek olarak bunun da bir kazanılan uzmanlığının vesaire olması lazım ve beceri hasarı vuran bir komutan olması gerekiyor. Birazcık eksik kaldı.
Yani beceri hasarını artıran bir komutan da beceri hasarı vurmaması kadar saçma bir şey olamaz. Aynı şekilde Lancelot'u çöp ettiler. Zaten yeşil komutanlar eskiden toplayıcı gibi kasıldığından birazcık oynanabiliyordu. Artık toplayıcı gibi kasamadığımız için yeşil komutanları e, bölük komutanı dışında diğer yeşil komutanlar da hep çöp oldu. Buna oyunun e, güzel bir güncellemeyle düzeltmesini ümit ediyoruz. Çok fazla uzatmadan meydan savaşımıza başlayalım. Bu arada aşağıda ne kadar asker kalmış, ne kadar asker öldürmüşüz bunu not defterine yazacağız ve beraber o şekilde kıyaslamamızı yapacağız. İlk önce Minamoto'ya bir bakalım ne kadar hasar vuracak diye. Bu arada arkadaşlar yorumlarda tabii Fatih Sultan Mehmet gibi bir komutan gelince herkes soruyor Fatih Sultan Mehmet'le hangi komutan uyumlu gider diye. E, ve Sezar'la Fatih Sultan Mehmet iyi gider tarzında vesaire yorumlar görüyorum. Ben Fatih Sultan Mehmet'in Sezar'la güzel gideceği düşüncesinde değilim. E, beceri hasarı vuran bir komutanla Fatih Sultan Mehmet güzel gidecektir. Buna örnek olaraktan lider komutanlardan Frederick'le çok güzel gidecektir Fatih Sultan Mehmet. Bunun dışında meydan savaşlarında da Yi Song-gi ile çok güzel gidecektir. Çünkü Fatih Sultan Mehmet Yi Song-gi ikilisi mükemmel bir ikili olmuştu. Bundan kaynaklı oyun zaten bu iki hero'ya nerf getirdi. E, güçsüzleştirdi oyun bu iki hero'yu ve şu an Fatih Sultan Mehmet meydan savaşlarında o kadar etkili değilken kalelere saldırırken çok daha etkili bir hale geldi. Ama şu an hala da Fatih Sultan Mehmet Yi Song-gi ikilisi beraber kullanılabilir ya da Fatih Sultan Mehmet Frederick ikilisi beraber kullanılabilir. Yani Fatih Sultan Mehmet beceri hasarı vuran bir komutanla e, Sezar'ın çok fazla uyumlu olacağı düşüncesinde değilim ben. Ama tabii ikisi de lider komutanı olduğu için e, kullanılamaz mı? Kullanılabilir. Minamoto'nun tabii ki ilk yeteneği beşti sadece. Şimdi bir de e, ilk iki yeteneği beş olan Barça'yı deneyeceğiz. Tabii ki daha etkili olacaktır Barça. yetmiş üç bin birim kaldı. Barça'nın daha etkili olmasının sebebi ikinci yeteneği de beş. Minamoto'nun da ikinci yeteneği beş olsaydı ve süvari ordusunu kullanmış olsaydık. Şu an Barça'yı deneyeceğiz. Bakalım ne kadar birim kalacak karşı tarafta. Barça'nın özellikleri e, rakibin savunmasını düşürüyor e, ve aynı zamanda verdiği hasarı azaltıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ve üç tane farklı birim olması lazımdı. Onu da kullandıralım. üç tane farklı birim seçmedik galiba az önce. Seçtik mi ya da? Ay, seçmişiz. Tam. üç tane farklı birim de var. Şu an şartlar aslına bakarsanız Barça için daha uyumlu. Çünkü e, karma bir komutan kullanıyoruz. Karma bir ordu kullanıyoruz ve e, Barça'da karma orduların komutanı. Minamoto ise süvari komutanı olmasına rağmen full süvari bölüklü bir saldırı çıkartamadım. E, Barça, Minama, Barça Yi Song-gi ikilisiyle bakalım kaç tane birimini öldürebileceğiz. Bakın ilk iki yeteneği beş olan Barça ile vuracağımız hasarı göreceğiz şu anda ne kadar nasıl nasıl bir etkisi olduğunu göreceğiz. O kadar da aslına bakarsanız Barça çok güçlü komutan, şöyle komutan, böyle komutan diye kafamızda e, çok büyütüyorduk. Ama o kadar da güçlü bir komutan değilmiş. E, ben bunu gördüm savaşlarda. Yani Minamoto'dan çok farkı olan bir komutan değil, yani böyle bir dengesizlik oluşturacak bir komutan değil. Sadece karşınızda gördüğünüz Barçalı ordunun sizin ordunuzu parçalamasının en büyük sebebi e, seviye olarak araştırmalarda, akademide teknolojisinin saldırı, savunma e, ve Defans teknolojisinin sizden daha üstün olmasından kaynaklı ordu kesiyor siz. Yani komutanın o kadar aşırı bir etkisi e, yok işin açıkçası Barça'nın. Beceri hasarı vuran komutanların dışında komutan önermemi isterseniz de Scipio ile Jeanne d'Arc ikilisi güzel bir ikili. Bu ikiliyi kullanabilirsiniz. İkisi de çünkü ordunun defansını, e, saldırısını artırırken karşı işte hasarı azaltıyor vesaire ya da verdiğiniz hasarı artırıyor. Yani daha çok ordunuzu bufflayan bir ikili bu ikili. Ama Jeanne d'Arc birazcık daha support bir karakter. Yani etrafınızdaki takım arkadaşlarınızı e, bufflayacağınız bir karakter. Ben ondan kaynaklı beceri hasarı vuran karakterleri daha çok seviyorum. Hem savaş daha hızlı bir şekilde bitiyor. E, daha hızlı bir şekilde kesiyorsunuz. Hem de işte parçalıyorsunuz yani beceri hasarıyla. Diğerlerini o kadar çok sevmiyorum. Diğer e, komutanları çok fazla sevmiyorum. Bu arada Barça, e, ilk iki yeteneği olan Barça beklediğimden çok daha az hasar verdi. Minamoto çok daha fazla parçalamıştı karşıyı. Ben sadece yüz beş bin birim kaldı. Yani öbüründe o yetmiş üç bin birime kadar düşürmüştü Minamoto. Barça meydan savaşlarında Minamato'dan çok daha etkisiz oldu. Tabii önünde dediğim gibi Yi Seong-Gi olmasından kaynaklı. Güneş biraz yansıma yapıyor arkadan kameraya. Onun için kusura bakmayın abi. Gündüz gündüz hazır video çekesi varken videoyu çekeceğim. Ee, kaç birim kalmıştı? yüz beş birimde Barça Yi Seong-Gi ikilisinde yüz beş birim kaldı. Minamoto biraz daha etkili oldu. Ama tabii dediğim gibi eğer ön tarafta Yi Seong-Gi değil de Sezar olsaydı, yani Barça ile daha uyumlu bir karakter olsaydı daha farklı bir sonuç elde edebilirdik bu doğrultuda. Yine işte karakterlerin uyumlarını da görüyorsunuz. Barça Yi Seong-Gi ikilisi güzel bir ikili değil yani. Şimdi sırada birinci Osman var. Tüm yetenekleri full olan mor bir komutanla işte diğer sarı komutanları kıyaslayacağız kısacası. Zaten birinci Osman Yi Seong-Gi ile de yine uyumlu bir karakter. Onu da belirteyim size. E, beceri hasarı vuran bir karakter çünkü. E, tabii size Tomoe ile Jeanne d'Arc'ı da göstereceğim. E, şöyle bir şey var. Herkes işte Jeanne d'Arc'ın ilk yeteneğini beş yaptığı zaman tamam zaten Jeanne d'Arc'ın önemli yeteneği beşinci ilk yeteneği o beş olduktan sonra direkt onu ikinci komutana koyuyorlar. E, Scipio vesaire kullanan arkadaşlar. E, ama öyle değil arkadaşlar. Yani Tomoe tüm yetenekleri beş olan bir Tomoe e, bana göre yani ilk yeteneği sadece beş olan Jeanne d'Arc'tan daha etkili bir e, ikinci komutan, destek komutanıdır. Haberiniz olsun. Bakalım Osman nasıl işler yapacak merak ediyorum işte açıkçası ben de ama e, Jeanne şeyden e, Barça'dan ve e, Barça'dan daha çok iş yapacağı kesin zaten. Bakalım Minamoto'dan daha fazla asker öldürebilecek mi? Osman çok güzel bir komutan hakikaten. E, o üçüncü skill'i var ya dört yüz vurur diye. E, yani Yi Seong-Gi hasar vurduğunda da aktif hale geliyor. Bakın vurdu şu an Yi Seong-Gi. Ne kadar vurdu? üç bin dört yüz, bin yüzde o Osman'ın hasarı. Yi Song becerisini kullanınca da ekstradan hasar vuruyor. Kendisi skillini kullanınca da ekstradan hasar vuruyor. En güzel mor komutanlardan bir tanesi bence. Osman'ı gayet etkili ve güzel yapmışlar yani. Yalnız yine de Minamoto kadar hasar vuramadı gibi. E, Minamoto daha etkili olmuştu burada. E, altmışıncı katta yalnız Osman Minamato'dan daha fazla hasar vuruyordu. Şu an tabii karşımızda full süvari ordusu olmasının da etkisi var. Yok değil çünkü şu an okçu ordularını parçalıyor. Birazcık daha fazla hasar vuruyor yani. doksan dört bin, evet, doksan dört bin tane e, birim kaldı bu ikilide.
doksan dört bin, e, Barça'dan daha etkili oldu. Bu da yeni komutanın e, uyumlu olduğunu gösteriyor. Bakın hani e, Minamoto şu an için çok daha e, etkili oldu. Beceri hasarı vuran komutan arkasında beceri hasarı vuran komutan daha etkili oldu. Şimdi de Jeanne d'Arc'a bakacağız. Jeanne d'Arc'a ve e, Tomoe ikilisine bakacağız. İlk yeteneği beş olan Jeanne d'Arc mı? Yoksa tüm yetenekleri full olan Tomoe mi daha etkili olacak? Belli de olmaz yani, bir bakmışsınız. Aa, ben Tomoe'nin daha etkili olacağına inanıyorum. Tomoe'yi seviyorum. Tomoe Gozen. Bakın beceri hasarı artırıldı tarzında uyarı çıkıyor. Yani yeteneklerden kaynaklı, gittiğimiz yeteneklerden kaynaklı böyle bir yazı çıkıyor. Beceri hasarı artırıldı diye. Ondan kaynaklı arka taraftaki komutanınız sizin e, beceri hasarı vuran komutanınız olduğu zaman daha etkili oluyor. Hani Minamato'nun Barça'dan daha fazla iş yapmasının sebebi bundan kaynaklı. Hani ön tarafta Sezar kullansanız ya da Osman'ın da aynı şekilde daha fazla iş yapması bundan kaynaklı. Ama birinci komutanınız Sezar olduğu takdirde tam tersi olacaktır. Hani Minamoto daha az iş yapacak, e, Barça daha çok iş yapacaktı. yüz elli altı bin birim kaldı Jeanne d'Arc'ı kullandığımız zaman. yüz elli altı bin birim Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc. Tomoe ile kıyaslayacağız ama tabii ki tutup da burada Jeanne d'Arc'la sadece ilk yeteneği beş olan Jeanne d'Arc'la Minamato'yu kıyaslayacak halimiz yok. Ben burada Tomoe ile e, Jeanne d'Arc arasında nasıl bir fark olacak bunu merak ediyorum daha çok. Skill kullandıkça işte e, rakibiden aldığınız hasarı azaltıyor vesaire. Tomoe'nin özelliklerine bakın, gayet güzel özellikleri var. yüzde otuz tüm hasarı arttırıyor mesela. yüzde otuz saldırı gücünü arttırıyor direkt birimlerin. Tüm birimlerin. Yani Jeanne d'Arc'ın ilk skilline çok benziyor aslında. Mesela Jeanne d'Arc'ta iki saniye boyunca yüzde otuz, yüzde otuz, yüzde otuz saldırı, savunma ve sağlık arttırıyor. Tomoe Gozen'in ilk becerisiyle, ilk, ilk becerisiyle Jeanne d'Arc'ın ilk becerisi birbirine çok fazla benziyor. Zaten ne kadar daha fazla asker öldürdüğümüzü gördünüz. Şurada bir bakalım tekrardan kıyaslamada. yüz elli altı bine kadar düşmüştü. yüz elli altı binden çok daha fazla inecek gibi duruyor yani. Tomoe Gozen çok güzel bir komutan mavilerde ve siz ilk mor komutanınızı fullledikten sonra ikinci mor komutanınızı fullleyene kadar para yatırmayacaksanız mavi artı mor komutanı o şekilde kullanabilirsiniz. Eğer para yatıracaksanız da tabii ki şöyle bir şey var. Sarı komutanı ve mor komutanı kullanın. Hani Tomoe Gozen'i kullanmayın. Mor komutanlardan bir tanesini kullanın derim ben size. Mesela Minamoto ile Minamoto'yu genellikle birçok kişi alıyor. E, Cao Cao'yu almak biraz daha zaman gerektiriyor. Minamoto ile e, Sun Tzu çok güzel iş yapacaktır. O ikili gayet güzel ve etkili olacaktır. E, birisi piyade, birisi süvari komutanı da olsa e, sadece e, yani Sun Tzu daha çok böyle karma komutana yakın bir komutan. Sadece bir tane özel yüzde on piyade sağlığı veriyor. Yırtık dondan çıkar gibi yama yapacağım buraya, pardon. <laughs> Tabii Sun Tzu dedim, Minamoto ile etkili olur ama ileride biraz daha para yatırıp Minamoto çağı çağ yapmayı düşünürseniz Sun Tzu'yu alırsınız. Ama tabii ki Minamoto süvari komutanı, süvari komutanının ön tarafına çağ çağ almayacaksanız Belarius'u alabilirsiniz. E, ya da e, Belarius ne olacak? Hareketlilik bakımından Belarius'u ön tarafa koyup hızlı bir süvari ordusu oluşturabilirsiniz. E, ya da meydan savaşlarında çok daha etkili olsun istiyorsanız da Baybars Minamoto ikilisini yapabilirsiniz. Cao Cao almayacaksanız bu iki komutanı öneririm. Eğer Cao Cao'yu ve Minamoto ikisini birden oynamak istiyorsanız da Sun Tzu'yu alabilirsiniz. yüz on üç bine kadar düştü. Yalnız Tomoe Gozen neredeyse Barça ile eşdeğer şu anda, yani yüz on binde yüz on binde e, Tomoe ile beraber verdiğimiz hasar oldu. Şimdilik bu kadar yeterli. Daha çok videoyu uzatmaya gerek yok. Bir tane daha benim hesabım var. Orada biraz daha farklı komutanlarım var. İlerleyen zamanlarda o hesaptan da buna benzer bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu komutanlarla ilgili kafamızdaki soru işaretini kaldırmak istiyorum çünkü. Orada mesela iki iki yeteneği beş olan Sezar'ım var. Ee, orada da bir Sezar'ı gösterebilirim size. Ya da Jeanne d'Arc, elli altı yıldızlı bir Jeanne d'Arc'ım var orada. Destek olaraktan nasıl etkisi oluyor Jeanne d'Arc'ın, güçlü mü değil mi? Onu da görürsünüz. Ee, çok da hafife atmayın Jeanne d'Arc. Özellikle arkasında Kleopatra varsa etraftaki orduları ve takım arkadaşlarınızı aşırı bir şekilde bufflıyor gerçekten. Ee, sadece kendinizi değil. Yani arkada can basan bir destek ordusu, can ve savunma basan bir destek bölüğü e, oluyor. Seferlerde de tabii ki yanınızdaki diğer bölüklerinize e, bufflıyor Jeanne d'Arc Kleopatra ikilisi. E, arkadaşlar benimle iletişime geçmek isterseniz Discord linki aşağıda olacak. Instagram'dan mesajlar atabilirsiniz. Herkesin her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır demişler. E, nasıl bir oyuncu tarzınız olduğunu anlatırsınız. Soru sormak isterseniz. E, orada bana oyunculuk tarzınızı, oyuna ne kadar para yatırmanız gerektiğini vesaire anlatmanız lazım ki öyle sizi daha rahat yönlendirebileyim. Ona göre medeniyet seçiminde ee, ve komutan seçiminde size yön verebileyim, yardımcı olabileyim ve kendi oyun tarzımla ilgili de bir video çekeceğim kısa zaman içerisinde. Kendi oyun tarzımı da gördüğünüz zaman ona göre de belki daha farklı bir yol izleyebilirsiniz siz de ee, o şekilde. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.